Ya arkadaş ya ateş gördüm mü dayanamıyorum. Böyle bakıp kalıyorum hipnotize olmuş gibi.
Oğlum elini kolunu sokma oraya ya. Yanacaksın kalacaksın başımıza. Geç şuraya.
Bu ofisin en büyük gideri odun lan. Odun deyip geçme. Ne kadar odun o kadar ateş. Geçen ay bir buçuk ton odun yapmışım. Bayağı yoğun bir işti. E ofis gideri olarak sadece odun gösterince maliyeden incelemeye geldi.
Neyse ya neyse. Bizim senden ufak bir isteğimiz var. Bize bir abilik yapacaksın.
Adilik yaparım.
Adilik değil, abilik, abilik.
Hmm. Nüfusumu kullandırtacaksınız yani. Azametimi ve zenginliğimi konuşturtacaksınız. Krallığımdan faydalanacaksınız. Güzel. Anlatın soytarılar. Kral dinliyor.
Türk futbol tarihi boyunca Süleyman Seba'dan başka hiç kimsenin bir araya getiremediği üçlüyü bir araya getirmeni istiyoruz. Metin Ali Feyyaz'ı.
O zaman ben biraz odun getireyim. Şu işi bir konuşalım.
Gol oldu.
Çok yaşa.
Karışma hayatıma. En çok ben yaşayacağım. En çok ben. Hepinizi gömeceğim.
Dinlemiyorum ki. Abi, niye çağırdınız milleti kahveye?
Hı. Ne bileyim lan, Hilmi abinin işleri işte. Anam bile çağırmış ya.
Ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, Einstein'ın bir sözü var. Ağaçtaki elmayı istersem kendime gökyüzündeki yıldızı hedef seçerim der. Bu gençler de bana geldiler. Biz gökyüzündeki yıldızı istiyoruz dediler. Hatta üç yıldızı dediler.
Ulan mahalleye bir grup Rus turist gelecek. Kim ne kalsın bahanesiyle topladınız bizi. Yine altından başka bir şey çıktı arkadaş ya. Umsuruk olacağım yeminle ya.
Ulan ben de o gazlı hanımlı olanı Ürgüp'e gönderdim. Bak Hilmi, bu hareketinle senkronize hayır hak ediyorsun, kusura bakma.
Arkadaşlar beni bilen bilir. Ben deveye boynun niye eğri demem. Deveye direkt neren doğru derim ki deve göt gibi kalsın. Bu gençlere de verirdim cevabını ama ayağıma kadar gelmişler. Ayıp olur. Hilmi abi dediler. Biz bu bölümü geçemiyoruz dediler. Sen geç dediler. Ne yapsaydım? Yarı yoldan bıraksaydım. Hı? Hayır. Bravo.
Lan.
Oğlum adam kitle psikolojisini çözmüş lan.
Arkadaşlar bunlar bana babamızla barışmak için Metin Ali Feyyaz'ı kahveye getir dediler. Başta şaka yapıyorlar sandım. Sonra bir baktım gayet ciddiler. Ben de o zaman eğlenmekte bir beis görmedim. Metin'e Metin'i hop, Feyza'ya Feyyaz'ı hop, Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe!
Sana da bu.
Oğlum biz bunları mı konuştuk?
Arkadaşlar kahveye de bu göreve en layık gördüğüm kişileri yani sizleri çağırdım.
Arkadaşlar ortaya tam on beş bin T L koydum.
Allah Allah.
Üç ayrı gruba ayrılıyoruz arkadaşlar. Eğer görevi bir grup tamamlarsa on beş bin T L alacak. İki grup tamamlarsa yedi bin beş yüzer bin T L alacak. Şuna bakın lan, kendini kaybediyor.
İyiyim, sen devam et, devam et.
Eğer üç grup görevi tamamlarsa tam beş biner T L alacak. Şimdi minimumda beş bin T L kazanmak için bu oyuna var mısınız? Evet! O zaman Kılıçsız D'Artagnan ve saz arkadaşları adamlarınızı seçin.
Ya! Ömer'i!
Öptü seni.
Eşitlerim.
Al aldığını.
Hilmi abi, yani Hilmi Bey.
Vay şaka. Sezai abi.
Oğuzhan.
Feyyza beni seç, kafanı kırarım seni.
Ee, annem.
Kartal.
Şey, ee, Hilmi, Hı. Şerif abi bana kaldı. Biz Oğuzhan'la iki kişi olsak olur mu?
Olmuyor canım, olmuyor.
Şerif abi.
Arkadaşlar, yarından itibaren açlık oyunları başlar. Saatlerinizi ayarlayın. kırk sekiz saat sonra görüşüyoruz. Tomariyatu.
Ya biz biraz güçlü olduk sanki. yirmi dört saat mi verseniz?
Ulan ben de resmen ölüm grubuna düştüm ya. Ölüm grubu baksana şuna. Ölüm grubuna düştüm, gel gel. Gel. Gel.
Oo, Metin! Hoppa! Ali! Feyyaz! Metin Ali Feyyaz o! Metin Ali Feyyaz o! Metin Ali Feyyaz o! Beyler, beyler. Aramayın, sormayın, düşünmeyin. Hatta tutun kendinizi, özlemeyin bile dedim. Ama siz gizli çağrımızı kullanarak Büyük Hilmi'yi ayağınıza kadar getirdiniz. Şimdi soruyorum size petrolcüler. Ananıza babanıza küfredip Amerika ile aranızı bozsam haklı mı olurum? Çok haklı mı olurum? Hı?
Ama Hilmi, çok acil bir durum var. Olabilecek en kötü şey oldu.
En kötü şey mi? Yo, iyiyim ben. Soluk mu gözüküyorum yoksa orada? Ateşim mi var? Bakayım. Yo, ateşim de yok.
Hilmi, hmm.
Hı.
Mahalle civarında ham petrol satmaya çalışanlar olmuş. Üstelik bizden biri değil. Durum çok ciddi.
Hadi kendimi geçtim. Büyük Hilmi'ye ne bundan? Ben petrol işinden çıktım beyler. No petrol no. Yes bor yes.
Nasıl ya? Petrol borsamızı bozmaya çalışmak isteyenler var diyoruz. Tepki vermiyorsun. Hem biz senin gerçek Hilmi olduğunu nasıl anlayacağız? Hı?
Köpek! Sen kimsin ki? Büyük Hilmi'den şüphe duyuyorsun. Arkadaşlarına güvenme. Çık gel, borsada kapışalım. Hı?
Bize yardım etmek zorundasın Hilmi. Tamam, petrolcü değilsin ama sen de zamanında gizli ralot yemini etmiştin. Olay da senin mahallende oluyor. O adamı bize getireceksin Hilmi. Yoksa ralot yeminini bozarsan olacakları biliyorsun.
Hmm, Ralat yemini mi? Ama ben daha sonra gizli oru yemini etmiştim. Bir ara ney takıldım. Şimdi gözüm nayın içte. Ulan hiç yaratıcı değiliz ya. Birisi aynadan baksa ne dediğimizi hemen anlayacak. Tamam tamam, bozmuyorum yeminimi. O adamı getireceğim. Ama bir şartım olacak.
Nedir? Hı?
Ya dandun çalıştırmayın şu aleti. Ciddi bir ilişki peşindeyim. Güzel fotolarımı koyuyorsunuz. Sonra yengeniz kıskanacak.
Aa Hilmi yakışıklı değil, sempatiyim fotosu bu.
Bakayım. Bakayım. Yok ya. Yakışıklı değilim. Zenginin fotom bu benim. Tamam. Akşama gelirim ben. Bunu da kovun ama. Zenginliğin kıymetini bilmiyor bu. Ne kadar hassassınız ya. No petrol no. Yes boy yes. No petrol no. Yes boy yes. No petrol no.
Kardeş ver elini. Oo, duydun mu sesi? Tamam he, anlaştık bak. O da ayağın alışsın diye. Hadi bakalım siftah senden, bereket Allah'tan.
İyi çağır gelsinler.
Yaptırıyorum bak senin yüzünü.
Benim değil, kız arkadaşımın yüzünü istiyoruz biz.
Hayda! Ya kardeşim böyle mi konuştuk ya? Şimdi niye ağız değiştiriyorsun? Ablaya o fiyata kurtarmaz. Çok kuş gider. Kuşların bana gelişiyor ya. Balık etli tarifemiz başka. Bambaşka.
İyi yaptın madem hadi.
Emrah'ın kuşlar bunlar. Kimin yüzü lan o? Aa, çakala bak, manita yapmış. Oha! Adam lan bu. Emrah manikür yapmış. Oğlum bu kadar mı küssün hayata lan? Bu kadar mı tercihleri sorgular oldun sen ya? Bu ne lan?
Yok be kirvem. Ben ekmeğimin peşindeyim. Suyu, yemi bunlar hep mesarif. Ismarlama yüz yapıyorum. İstiklal'de karikatür çizen adamlar gibi.
Ha, kardeşim merhaba, yenge saygılar. Yalnız bunların pek faydası dokunmuyor, uyandırayım ha. Bu şerefsizler felaket habercisi.
Paramı ver. Paramı ver kardeşim. Allah Allah. Oğlum müşterinin aklını niye karıştırıyorsun lan? Bereket versin. Yine bekleriz. Abicim bak sana alışlar. Bir dahaki sefere ablan adını da söylettiririm. Para.
Hı hı.
Oğlum şunun fotoğrafına bakma lan. İleride bir gün çocuğun benzeyecek sonra. Sen işine bak abisi.
Ulan on yedi bin dolar için herif bizim icadı çaldı. Hırsız gibi hisseden yine kendini benim.
Hii. Oğlum bir cam aç, pencere aç, bir şey aç Allah aşkına. Boğulacağım burada ya. Evin içerisindeki hava ekmeğin üzerine sürülecek kıvama gelmiş. Bu nasıl bir pislik heriftir ya.
Ne yapıyorsun lan?
He?
Ne yapıyorsun?
Ortalık dağılmış biraz düzeltiyorum.
Kendi evinden son yirmi yılda bir tek çöp kaldırmadın. Elin evine gizlice girmişiz. Ortalığı toparlayacağım mı geldi abisi? Ev hanımı mısın oğlum sen?
Ya sen kendine baksana abi. Annem senin odayı görünce ne dedi? Bu oda dedi düzelmez dedi. Buraya dedi restorasyon lazım dedi.
Odalarımız aynı mal.
Hiç.
Tamam Metin ya uzatma abisi. Hadi uzatma. Helalmiş lan.
Nasıl duruyordu bu ya?
Bu ne lan?
Hı hı. Çövdeli baba.
Işık görmüş tavşan gibi kaldım öylece Metin. Kapat nasıl? Klasörü kapat. Bir şey yap.
Bilgisayarın B'sini bilmeyen adam buraya porno klasörü yapmış ya. Aa.
Yemin ediyorum bütün cinsel hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçti ya.
O film değildir ya. Kısa filmdir o. Hatta kamu spotu.
Otur şuraya. Hiçbir şey de elleme. Ben şu odaya son bir kez bakıp çıkacağım. Ondan sonra bu şer yuvasını terk ediyoruz abisi. Kıpırdama.
Lan telefonmuş bu.
Efendim?
Oğlum burada hiçbir şey yok. İcat micat yok. Biz buraya boş yere geldik ya.
Ali sen misin lan?
Oğlum bu benim evin numarası.
Ne işin var lan senin orada? Ali.
Niye konuşmuyorsun oğlum?
Benim evden beni arayıp telefon sapıklığı mı yapıyorsun? Ses yok.
Aha. Anda merak ettim.
Bekleyin geliyorum.
Aha da merak ettim. Biz Hilmi'yi niye aradık Metin?
Abi vallahi ben bir şey yapmadım bak. Star'a bastım. Hilmi çıktı. Yanlışlıkla oldu ya.
Kime çektiğimi bilmiyorum ki ya. Ben sana bir şey elleme dedim. Ver şunu bana. Buna basacağım, kapatacağım lan mal. Aha.
Ey meczup kardeşler! Sizi buraya toplama sebebimiz...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye Yanık Bey konuşuyor? Biz iskele babası mıyız?
Konuşmacı olarak onu seçtik biz.
Ne ara seçtiniz ya? Ben kimseye oy moy vermedim.
Yok. Biz derken biz ikimiz yani Yanık kardeşimizi uygun gördük.
<laughs> Allah Allah. Aramızdaki alfa erkeği bu mu lan? Ha? Çift çırnaklı sürü lideri bu mu? Olmaz. En yaşlımız konuşsun.
Yok. Ben topluluk önünde konuşamam. Dayanamıyorum, küfrediyorum. E, bir sürü adam var. Nasıl olsa biri döver, rahatlarım diye ana bacı sıvazlıyorum. Yok, olmaz.
Ben de konuşamam, soyunabilirim gibi geliyor bana. Hatta bunu söylerken bile kravatımı çıkartmış olmama dikkatinizi çekerim.
Ey mahalleli bir kendinize gelin.
İşte bu. Bak çok iyi giriş yaptı. Herkesin dikkatini çekti. Hitabet var çocukta, hitabet.
Neden? Çünkü tecrübeli. Ben daha ilk cümleyi bitiremedim.
Lan bir susun. Siz bizi buraya Hilmi'yi bulduk deyip çağırmadınız mı?
Ne alakası var ya? Dansöz var diyerek çağırdılar beni.
Ey bey, beni kimse çağırmadı bile. Metin abim sakın gelme dedi. Kıllandım, ben de geliverdim.
Ha, o zaman taktik yapmışlar.
Neyse çocuklar gelelim mevzuya. Size büyük bir sürprizimiz var. Ya mahalleden petrol çıktı. Petrol zengin olacağız.
Nasıl ya? Ne petrolü ya? Her evden mi çıktı? Ne diyorsunuz lan siz?
Oğlum numara yapmayın lan, haberiniz var biliyoruz. Zengin olacağız işte.
Evet zengin olacağız.
Lan yürü git. Sen kiracısın oğlum bir kere.
Sen daha altı aylık kirayı ödemedin. Yandın. Çık git evimden.
Evin altındaki petrolün yarısını almadan çıkmam. Aha da yazdım buraya.
Lan yürü git. Herif karıyı mı boşuyor, kiracıyı mı çıkartıyor belli değil. Malın yarısını iste diyor lan.
Ya kızım sen bir şey izlerken niye kaptırıyorsun kendini bu kadar?
Ya bu evde de böyle ya. Televizyonda dizimizi izlerken televizyonla konuşuyor Gaval ya. Aman efendim o çocuğa gitme, o çocuk tekin değil falan bilmem ne.
Bize ne?
Size ne? Ha. Abim hadi sen buradan git, burada sana göre bir şey yok. Hadi. Safi geyik bura. Hadi. Burada bir şey yok. Safi geyik. Hadi yavrum git. Feyyza çıktı. Hadi bakalım petrol metrol iyi idare ettiniz. Dansöz nerede?
Ya adamın hala ümidi var kardeşim ya.
Ya çocuklar biz sizden çok bir şey istemiyoruz. Bir müddet şu borla çalışan arabanın muhabbetini yapmayın yeter. Petrolün değeri düşmesin. İki üç sene sonra yapın arabanızı tekrar.
İşte Turgut abi gördüğün gibi elden bir şey gelmiyor ya. Biz lansmanımızı yaptık ya şu an maalesef bütün Türkiye'nin haberi var yani. Geriye dönüşümüz yok.
Bütün Türkiye mi? Oğlum siz Kanlıca'nın Kıçı Kırık Mahalli Gazetesi'nde haber oldunuz. Al haberi okuyorum. Metin Ali Kandemir kardeşlerden kafası büyük olanın evlilik şovu.
Ya soyadımızı bile yanlış yazmışlar ya.
Lan oğlum siktir et soyadını. Metin hanginiz, Ali hanginiz onu bile bilmiyorlar. Kafası büyük olan demişler, geçmişler.
Allah Allah, motorla ilgili bir şey yazmamışlar mı?
Yazmışlar canım son satırda. Kandemir kardeşlerin dünyaya mutluluk ve güç getirecek icatları pek yakında.
Mutluluk ve güç mü? O ne öyle kardeşim, cinsel gücü arttırıcı hap ilanı gibi? Bu bir hakarettir ya. Bir şeyin icadı olması için ümitsizce ihtiyaç hasıl olması gerek ilk önce. Abime neyle itham etmişler? Recai abi ya.
Arkadaş saçmalamak, esneme gibi bütün kahveye bulaşıyor ya. Allah aşkına bir susun, bir cevap verin. Hilmi nerede bilen eden yok mu?
He.
İyi değilseniz sonra devam edelim efendim.
Hayır. Daha iyi olmadım ki. Mutluluktan ağlıyorum. Anlatmaya devam et sen değerli çalışanım.
Teveccühünüz efendim.
Yok ya yok. Gerçekten en değerli çalışanım sensin. Maaş bordürüne baktım. Maşallah maşallah. Politikacı danışmanı kadar maaş alıyorsun. O yüzden anlatmaya devam et. En değerli çalışanım.
Ee, kalan evlerin ve dükkanların harcamaları için gerekli olan para rezervin değerine bölünmüyor.
Hmm.
Paydası sıfır olan kesir tanımsızdır efendim. Unidentified.
Ne de güzel anlatıyor ya. Maaşı düşük çalışanlarımdan birini çağırsaydım evlerin değeri devede kulak kalır derdi. Aha şuncacık tırnak kadar kalır derdi. Bokumdaki fındık kadar kalır derdi. Sen kesir diyorsun, küsür diyorsun. Vallahi çok havalı duruyor ha. Devam et, devam et.
Kabaca on milyar dolarlık bir rezervden bahsediyoruz efendim.
Ben o kabalığa maruz kalmak istiyorum. Ya sırf daha iyi anlayayım diye petrol zenginleri gibi giyindim. Ama yine de aklım hafsalam almıyor. O kadar para nasıl ölçülür ya?
Bu konuda da bir çalışma yaptım efendim. Bakın, beş yüz metrekarelik bir arsayı büyük hilmilerle balık istifi doldursak toplam mal varlıkları ancak o değere erişiyor.
Vallahi herif ders gibi anlatıyor ya. üç yüz sayfa sunum hazırlamış. Aferin sana, aferin.
Efendim ilk iş olarak sıkı bir lobi bulmalıyız. Hayır, hayır. <laughs> Yanlış anladınız. Otel lobisi değil.
Herif aklımı okudu. Hmm, bu yüzden en değerli demek ki.
Teveccühünüz efendim.
Alo, onu da mı anladın ya?
Şimdi Hilmi Bey, sadete gelelim. İnsanların desteğini arkamıza almamız gerekiyor Hilmi Bey. Tüm mahalle sizin gölgenizde birleşmeli.
Hmm, evet doğru diyorsun. O zaman ne yapalım? Acil çağrı işaretimizi yakalım ve bütün petrolcüler toplansın. Büyük Hilmi konuşma yapacak. Bir de elbiselerimi verin. Bunlarla çıkmayayım dışarı. Çolpa cereyanda kalıyor. Sen şu an benim neremi yerliyorsun? Hı? Neremi yerliyorsun?
Hilmi şu anda petrolün değerini araştırıyordur bence. Sonuçta mahalledeki evlerin, dükkanların yüzde doksanı onun.
Hilmi'nin petrolle ne işi olur abicim ya? Adam borcu, borcu.
Hilmi borcu olmaz. Borç kelimesini çağrıştırıyor bir kere. Hayatta iş olmaz.
Adam beş milyon dolar verdi, projeyi devraldı. Bıyıkları döküldü acıdan herifin. Ne konuşuyorsun sen?
<laughs> Yavrum bir rivayete göre mahalledeki petrol rezervi beş... Neyse ben tam rakam vermeyeyim. Milyar dolarlar seviyesindeymiş oğlum.
O nasıl bir para lan? Türk lirasıyla zibilyon T L ediyor.
Abi Hilmi kesin petrolcü oldu ha. Bittik biz ya. Değil dünyaya barış mutluluk getirmek. Biz dünyaya çocuk bile getiremeyiz. Kız bile vermezler bize.
Oğlum petrolünüz var ya lan, işte onunla zengin olacaksınız.
Bizim evden çıkmadı. Herkesin evinden çıkmış. Bizim evden çıkmadı. Tesisatçıdan çıkmadı. Kahvehaneden de çıkmadı. Bütün mahalleden çıkmış. Bizim evden çıkmadı. Yani bu öyle bir şey ki bu yani. Jeodesiye aykırı ya.
Ah ah rahmetli babam sağlam olsun diye evin dükkanlarının altına yumurta döktüydü. Mimar Sinan misal. Nimet var diye petrol geçmiyor herhalde.
Ya siz var ya hala bu ikisine mucit diyorsunuz. Bunlar katalizörü elektrikli ısıtıcı zannederler kardeşim.
<laughs> Hiç Allah Allah. Oğlum bunlar katalizör kiliselerinden ne anlar?
Hop! Abo! Cehaletin en hızlı yayıldığı yer olarak bu kahvehane tarihe geçer söyleyeyim. Unutmayın ağalar beyler. Hilmi marketlerdeki dokuz doksan dokuzluk mallardan alırken bile sıfır nokta sıfır bir kuruşunu söke söke geri alan adam. Öyle bir para yok diyorlarmış, bankadan havale yaptırıyormuş ya. beş milyon doları havaya atmaz. Arz ederim.
Yani Hilmi hem petrolcü hem borcu. Kim kazanırsa kazansın sonuçta Hilmi galip. Adam bildiğin Amerika.
Bir dakika arkadaşlar. Bu adam hala çıkmadı.
Evet çıkmadı.
Bravo, iyi fark ettin ha.
Vay yiğidime bak be. Sert bakışlı yiğidim. Adam, adam, adamın dibi, adamın ense kökü, nanoteknolojisi. Ne yapacaksın lan bugün keriz?
Hiç.
Birlikte dışarı çıkak mı? Gerçi Metin Pampişim'le takılacaktım ama sattı beni. Ben de boşta kaldım. Bari seninle takılayım dedim ya. Zaten normalde ben sana takılmam ki.
Yok, çıkmam ben.
Alındın mı prenses? <laughs> Alınma oğlum. Zaten şimdi biz birbirimize benziyoruz ya. Kadınlar bizi paylaşamaz, gerginlik çıkar, birbirlerini boğarlar diye ben seninle takılmıyorum ya. Çünkü ben seni gerçekten kendime benzetiyorum. Sen benim az güneş görmüş halimsin. Tabii bir de boy, poz, endam, karakter, göz rengi, karizma. Seksi sakal gibi farklar var ama önemli değil ya. Ben zaten daha iyiyim o konularda.
Emrah çıkmayacağım ben.
Abi!
Oh, İçerideyken en çok bunu özledim. Anlattığım gibi yani benim hiçbir şeyden haberim yok. Kamyoneti de çaldılar demek ki.
Ya zaten adam itiraf etti. Senin kamyoneti o çalmış.
Şerefsiz.
Biz de yedik nasıl oluyorsa. Ama ne yapacaksın? Her şey kitabına uygun.
Yani?
Mobese görüntülerine de ulaşamıyoruz. Nasıl oluyorsa.
Allah Allah. Sen ne yapacaksın ki amirim? Sen yakalıyorsun, mahkeme salıyor. Yazık.
Anladığım zaten bunlar derin adamlar.
Vallahi mı?
Mafya, kara para, kimyasallar, her türlü ayak var bunlarda.
Allah Allah. Metin'le Ali'de.
Aa, bir de bu kadar mobeseyi temizle, şahitleri ayarla. Kolay iş değil bu.
Allah Allah. Metin'le Ali mi yapıyor bütün bunları?
Bence çıbanın başı onlar. Baksana adamın biri çıktı geldi, onlar için kendini yaktı.
Yok artık.
Olacak şey değil ya. Neyse şimdi seni serbest bırakacağız.
Vallahi mı?
Bu heriflere bulaşma. Bu adamlar derin.
Hmm, anladım amirim. Derin. Hilmi çok tırstı. Görüşürüz Süleyman amirim.
Seyirciler hazır mıyız?